Gelsin. Rumeli mutfağından ıspanak köftesi. 1 kilo ıspanak, 200 gram kaşar peyniri, 200 gram lor peyniri, 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt, karabiber, tuz, aldığı kadar un. Üzeri için sarımsaklı yoğurt, 2 yemek kaşığı tereyağı ve pul biber.
Bizim evimiz çok eğlenceli bir evdi. Yani biz çok güzel bir evde büyüdük annemle beraber. Anneannemle çok yakın oturuyorduk biz birbirimize. Ben yuvada 3 kere falan kaçtım. <laughs>
<laughs> Eve gitmek için ev daha eğlenceli.
Evet, ya ben yuvadan çıkıp anneannemi özledim diye anneanneme gidiyordum ve anneannem şeker hastası olduğu için annem söyleyemiyordu. Hani Nesrin'i kaybettik diye. Ve kıyamam Etiler'de <laughs> yol boyunca terliklerinde beni arayan bir annem var idi.
Ve karşıdan karşıya geçmek için de polisten yardım istiyormuş. Polis amca beni karşıya geçirir misin anneannem gideceğim diye.
Ya ama polis nasıl yani,
Evet.
Ben de evet hani çocuğum sormamış herhalde ve ben 3 kere kaçtım yani yuvadan.
görmüyor mu? Aa, biz hazırız aslında üçüncü yemek için.
Sağ ol. Evet.
Ne yapıyorduk?
Köftesi.
Ispanak köftesi yapacağız.
Zor bulduğumuz bir sebze yemeği.
Aynen, bir sebze koyalım araya dedim.
<laughs>
Ya yok ki bize, hep et yeriz dedi. Et yemeğimiz var bizim sürekli dedi. Neyse ki bir tane güzel bulduk. Hadi gidelim.
Hadi başlayalım.
Buyurun, buyurun. Ispanaklarımız, suyumuz.
Şerbetimizi alalım önce.
İstersen önce ıspanağı at, o haşlanırken ben de baklavayı çıkarayım.
Peki.
Şu sepeti alalım şekerim böyle. Hepsini atarız bence.
Evet.
Kendimize harç yapmaya çalışıyoruz. Hani böyle bir <laughs> nasıl kıymadan köfte yaparız. Bu yumuşasın istiyoruz.
Bunu da kıyma niyetine kullanacağım.
Evet. Tamam, buyur.
Tamam.
Şöyle al anneciğim sen.
Şimdi ben şurada muhteşem kokan o tahinin kokusu nasıl ya?
Ben size altlık vereyim mi?
Tahin çok güzel kokuyor. Bu böyle haşlanıyor.
Müthiş.
Onu alalım.
Hemen şerbetliyor muyuz?
Evet.
Çıtır çıtır.
Kıyı.
Birazcık soğusun da sizin için tadına bakacağım. İnan olsun sizin için. Çok merak ediyorum o tahinin ve vişnenin uyumunu.
Ama ne kadar güzel koktu. Bunlar oldu.
Şunu alabiliriz hayatım.
Evet, alabiliriz.
Yumuşadığını düşündüğümüz ıspanaklarımız.
Meşhur sebze yemeğimiz.
En sevdiğin şey ne?
Ispanak.
Nasıl? Senin mi?
Sizin.
Ha, benim.
<laughs>
<laughs> Benim ıspanak gerçekten. Senin yapmaktan en çok hoşlandığın şey ne?
Damat paçası. Şimdi bunları süzeceğiz. Süzüldü.
Ben bunu bir sudan geçireyim mi sana?
Tabii az, çok az kaldı. Şunları da alalım. Tamam.
1 kilo ıspanak var burada. Şimdi acaba Nesrinciğim mi keser bunu?
Olur. Seve seve. İnce ince kıyacağım.
Şöyle bırakayım hepsini.
Tamam.
Yavaş yavaş alır mısın?
Yavaş yavaş alırım.
Vazgeçilmezim. <laughs> Şunu da illaki bunu da yapıyorum.
Bunları ona koyayım. Nasıl yapalım anne?
Olur.
Biraz kısayım suyunu. Neyse.
Birazcık daha. Tamam. Hı.
Ben bu yemeği ilk annem yapmıştı.
Ama andık değil mi anneni bugün?
Evet. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Anneciğini. Evet.
O yapmıştı. Sonra çocuklara büyüyünce onlar da ıspanaklı diye hani vitamin bol bol yaptım da.
Süper.
Çocuklar hala daha severler. İkisi de çok sever.
Şimdi kaşarı rendeleyeceksin içine.
Torunla köfte.
Ve kaşarı rendeleyeceğiz içine. Ben onu rendeleyeyim burada.
Yumurtası var.
Yumurtası var.
Ben ellerimi yıkayabilir miyim?
Eline sağlık. Tabii ki. Şunu alalım.
Nursel beni görmedi. Bak çatlatı kahve
Ay.
Aa, teşekkür
getirdi.
Vallahi iyi.
ederim.
İyi fikir.
Yorgunluk kahvesi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Siz için hayatım.
Hayranlarım geldi Pendik'ten, Kartal'dan.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne güzel.
Hadi gel fotoğraf çektirmek istiyorlar.
Ya
Hı.
kayda almıyorum çünkü <laughs> gerçekten ya çok çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir mutluluk bu. Hakikaten Allah razı olsun. Bu kadar sevdiğiniz, ilgi gösterdiğiniz için gerçekten çok mutlu oluyorum.
Gerçekten.
Artık kayda almıyorum gelenleri çünkü bu sefer inanın çekimi yapamayacak hale geliyoruz. Cansınız siz. Çok teşekkürler.
Evet.
Geliyorum birazdan. İlk arada geliyorum.
Tamam.
Ispanağımızı şöyle birazcık açıp yumurtaları da kıralım içine.
Yumurtaları kıralım mı? Sana ununu veriyorum şekerim.
Nursel'cim un, süt ve lor peynirimiz. Tuzumuzu da koyalım biraz.
Kaç yaş var? Abla mı, kardeş mi var? Kız kardeş mi?
Kız kardeş var.
Kardeş var.
Kaç?
4 yaş küçük benden.
4 yaş, 3 ay, 2 gün.
Bak bak.
<laughs> Çok değişik bir kadınsın sen ya. Çok yansıtamıyor. Aynı şeyi kızı da söylediği için söylüyorum. Aslında anne diyor ya daha sen şeysin diyor, neşelisin diyor, daha güler yüzlüsün diyor. Dürtüyor annesini gül diye. <laughs> Çekimde biraz kasıyor musun?
Ya bilmiyorum yani.
Şöyle bir 200 gram kadar kaşar peyniri. Yine o kadar da lor peyniri. Bir bardak galiba süt koydun.
Bir bardak süt. Şimdi ununu koyacağım ama biraz bir harmanlayalım.
Anne çok az buna kaşar da koy, karabiber de koyuyorsun sen bazen.
Atarız.
Yaptıklarımızı şuna yuvarlarız.
Un istiyor musun anneciğim?
Tamam, onun içine un koyacağız zaten. Un serpeceğiz içine.
Tamam.
Sana da ufaktan un vereyim mi?
Birazcık ufak ufak aradan aradan.
Evet.
Tamam canım. Nursel'cim bunun püf noktası ıspanakları iyicene sıkmak.
Evet.
Hiç su kalmayacak. Sıkabildiğin kadar sıkacaksın.
Hızlı hızlı.
Nesrinciğim iyi yuvarla. Bak yamuk yapıyor sonra benden bilme.
Değil mi?
Kızını korursun kesin. <laughs>
<laughs> Kesin. Kızına laf ettirmez.
Ettirmem. Ne çocuklarıma ne damatla. Onlar da benim çocuklarım. Damatlarım da benim çocuklarım.
Büyüklüğü ceviz kadar mı?
Ceviz kadar.
Tamam.
Kız annesi olmanın en güzel tarafı iki tane o şey, hazır olanlar geliyor. Erkekler geliyor.
<laughs>
Anneleri büyütüyorlar, askere gönderiyorlar. İşlerini hazırlıyorlar, bana hazır geliyor.
Şimdi az önce çok güzel bir muhabbet ettik. Sen oğlan annesisin, biz kız
Evet.
Evet.
annesiyiz.
Evet.
Ben dedim ki işte kaynana muhabbeti yapılıyor. Ben dedim çok tatlı kaynana olurum bence dedim. <laughs> Nesrin dedi ki oğlun var mı dedi. Yok dedim. O zaman sen kaynana sayılmazsın dedi. Oğlun olsun da ben seni göreyim dedi. Haklısın, oğlum olsa çok cadaloz bir kaynana olurdum. Asla paylaşamazdım oğlumu. Ay, kızları biliyorum yani.
Kızınla paylaşamıyorsun. Ve son.
Ay Volkan beni çok eğlendiriyor ya. Allah herkese böyle yönetmen nasip etsin.
Ne kadar güzel, neşeli bir grubunuz var.
Çok.
Çok neşeli.
Sağ olsunlar. Atmaya başladım ben.
Tamam, geliyorum ben de.
Şimdi iki yeni festivalin varmış.
Servetin mutfağım. Evet, iki tane.
Düzenliyor musun? Orada
Hem düzenliyorum hem de orada yemek yapacağım. Şef arkadaşlarla beraber.
ciddi misin? Oy çok eğlenceli olur.
Tabii.
Beni davet et ona.
Tabii ki, ne demek?
Çok istiyorum. Biri ne, biri ne demiştin?
Bir tanesi Osmanlı yemekleri.
Of.
Bir tanesi de gene Türk yemeklerine ilgili. Hani böyle zeytinyağlılar, hafif salatalar.
Hmm.
Bunları yapacağız. Biri Temmuz ayında, biri Eylül ayında.
Evet, bitirdik işte.
Bitti. Şimdi bunlar yukarıya çıkınca pişmiş olacak.
Senin damatlarının meşhur yemeğini koyalım. Tavuğunu, tamam mı?
Tamam.
Unutmayalım.
Şimdi damat paçasının tavuklarını koyacağız. Onlar haşlanırken yufkasını fırında pişireceğiz.
Tamam. Anlaştık.
Anlaştık.
Nursel Hanım, ben bir daha size gelmek istesem diğer annemle bizi kabul eder misiniz acaba?
Vallahi bayılırım.
Biz de çok mutlu oluruz.
Çok çok güzel sarmalar olsun, biz onu
Tabii daha annemin haberi yok ama
Kayınvalide.
ikna ederiz.
Mücella anneme buradan öpücüklerimi yolluyorum. Onu çok seviyorum ve inşallah getirmek istiyorum <laughs> burada.
Biz iki gündür geliriz.
Kayınvalidem dedi.
Süper olur.
<laughs>
Şansa.
Şöyle şekerim, butlarımız var.
Evet. Evet. 4 tane but koyuyoruz.
4 tanecik.
Ortalama 500 gram gibi bir taş.
Aynen.
7 su bardağı su koyacağız.
Evet, oradan koyabilirsin. Niye 7?
3. 3 su bardağı yufkaya lazım. 3,5 su bardağı da sosa lazım. Yarım su bardağı da artısı eksisi.
Uçtu payı.
Evet. Biraz da tuzumuzu koyalım.
Bu tam böyle üstünü örtmedi. Hani normalde üstünü illa örteriz ya, önemli değil.
Yok, örtmeyecek. Gerek yok. Gerek yok.
Tamam. Tuzunu da atalım.
Tuzumuz şurada.
Biraz da tuzunu atalım. Yeterlidir.
Kapağını da kapatalım. Bu bizim son yemeğimiz efendim. Damat paçasının tavuğu.
Tavuk.
Şu da tabağın. Ispanak köftemizin sarımsaklı yoğurdu var.
Evet.
Tereyağlı güzel bir caz cuz sosu var. Onu en sona bırakalım istiyorsan.
Evet, onu en son yapalım.
Yoğurtlar şey olmasın.
Bunları şimdi alalım. Yukarıya çıkanları alıyoruz. Yukarıya çıkınca pişmiş oluyor.
Şöyle sana yardımcı olmamı ister misin?
Teşekkür ederim.
Of, güzel gözüktüler. Bayağı un aldı ama bir 3 bardak almış olabilir.
Evet. Ama ıspanak da çok güzelmiş ama.
Hı hı.
Bunlar Ali'nin köfteleri.
<laughs> Torun köftesi.
Ama ben yiyemeyeceğim şimdi çünkü ben Ali'yi almaya gideceğim.
Tamam anneciğim, geç kalma sen okula.
Üzgünüm. Sizi çok öpüyorum. Ben gidiyorum.
Gerçekten kayınvalideni al gel, tamam mı?
Çok sevinirim.
Gerçekten.
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de çok memnun oldum.
Görüşmek üzere. Size kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Çok
Hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
öpüyorum size.
Görüşürüz anneciğim.